Hizmet binamızı yeniledik. Teşkilatımızı apartman dairesinden kurtararak müstakil 3 katlı modern ve prestijli bir binaya ve rahat bir çalışma ortamına kavuşturduk. Tüm ilçelerimizi kapsayan web sitesi. Tüm ilçeleri tek bir adres çatısı altında birleştirerek Türkiye'de başka bir örneği olmayan bir altyapı hazırlanmıştır. Sosyal medyada biz. Sosyal medyada Facebook ve Twitter hesapları oluşturularak düzenli olarak bilgi akışı sağlanmıştır. Konya'da ilk defa cover reklam uygulaması yaptık. Web sitemizde yayınladığımız ve aylık olarak hazırlanan e-bültenle Konya'nın ve ülkenin gündemini takip ediyor ve paylaşıyoruz. Ak Yatırımlar Konya. İlçe, belde ve köylere yapılan yatırımları tek tek ve rakam rakam görülebilir hale getirdik. 10 farklı merkezde siyaset akademileri yaptık. Toplamda Konya genelinde 12 kez siyaset akademisi yapıldı. Tanıtım medya günleri teşkilatın markası oldu. AK Parti Konya Tanıtım ve Medya Birimi tarafından organize edilen günlerde basın mensupları ve teşkilat belli dönemlerde birçok isimle buluşturuldu. Tüm teşkilatlar arasında bir ilk olma özelliğini taşıyan günler, verimli sohbetlere ve fikir alışverişlerine zemin oluştururken tanıtım medya ekibinin markası haline geldi. İlçe ilçe yeni Büyükşehir Yasası çalıştayları. Türkiye'de sadece AK Parti Konya İl Teşkilatı Yerel Yönetimler Birimi tarafından gerçekleştirilen çalıştaylarda yasanın getirdikleri ve yasa sonrası uygulama için eksiklikler tespit edilerek geçiş süresinin sorunsuz atlatılması sağlandı. Seçim işleri bölge toplantısına 2 kez ev sahipliği yaptık. Birim toplantıları, İl Danışma Meclisleri. 25. İl Danışma Meclisi'nden 40. İl Danışma Meclisimize kadar aksatmadan ve ortalama %98 katılımla danışma meclislerimizi gerçekleştirdik. Yönetim ve Yürütme Kurulu toplantıları. 175 yürütme toplantısı, 140 yönetim toplantısı, %95 katılım. Basın toplantıları. Gündemin yoğunluğuna göre her pazartesi milletvekillerimizin katılımıyla basın toplantıları gerçekleştirdik. Enlerin teşkilatını motive etmek için etkinlikler organize ettik. Teşkilat içi eğitimler. Alanya Bera Otel'de 4 günlük programlar şeklinde gerçekleştirilen teşkilat içi eğitimlere genel merkezden genel başkan yardımcılarımız, bakanlarımız ve alanında uzman isimler katıldı.
Konya her mitingde liderlerini coşkuyla kucakladı. Görev süremiz içerisinde toplam 5 büyük miting düzenledik. İlçe danışma meclisleriyle hizmet bağları güçlendi. Teşkilatımız adına bir fidanlık oluşturduk. Yerel yönetimler İl Danışma Meclisi. Tüm belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, ilçe koordinatörlerimizin katılımıyla gerçekleştirilerek örnek bir uygulama oldu. Kent Ekonomileri Forumu. Adalet ve Kalkınma Partisi Konya İl Teşkilatı Ekonomi İşleri Birim Başkanlığı tarafından marka şehirler için Kent Ekonomileri Forumu organize edildi. İl koordinasyon toplantılarıyla Konya için en iyiyi düşündük. Balkan ziyaretleri. Yerel yönetimler il koordinasyon toplantıları. Her 15 günde bir büyükşehir ve 3 merkez ilçe belediye başkanları, yerel yönetimler başkanı ve ilçe başkanları il başkanımız başkanlığında koordinasyon toplantısı yaptılar. Tüm ilçelerimizde Ramazan sevincini paylaştık. 350 bin kişiyle iftar yaptık. Kardeşlik ilmek ilmek örüldü. AK Parti Konya İl Gençlik Kolları İlmek İlmek Örüyoruz adlı bir kampanya başlattı. Çocuk Akademisi, Siyaset Akademisi Mezunlar Gecesi, Sandık Danışma Toplantıları. Yerel seçimler öncesinde tüm sandıklarımızda sandık danışma toplantıları yaptık. Büyük Konya mitingine davet için Dışişleri Bakanımızın mektubunu Türkiye'de bir rekor kırarak 635 bin kişiye posta yoluyla ulaştırarak kırılması güç bir rekora imza attık. 31 ilçede mitingler yaptık. İlçelerimizde coşku ve heyecanı bir arada yaşadık. 1000 gönüllü yollarda. 2011 genel seçimlerinde 1000 gönüllü kardeşimizle yola çıktık. Meslek odaları ve STK'larla bir araya geldik. Üye sayımızı 3 kat arttırdık. Konya 2010 referandumunda demokrasiye %78 katkı yaptı. Genel seçim sonuçları. Konya her genel seçimde desteğini arttırarak sürdürdü. İlk kez halkın doğrudan desteğiyle seçilen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Konya %74.62 ile destek verdi. Yerel seçim sonuçları. Her yerel seçimde desteğini artırarak sürdüren Konya, 2014 yerel seçimlerinde büyük şehirler içerisinde en yüksek oy oranıyla birinci oldu. Sosyal medyada güç olduk. Konya başkanlık sistemini konuştu. 31 ilçe delege seçimi. Tüm ilçelerimizde 5. olağan kongreler öncesi kardeşlik ortamında delege seçimleri gerçekleştirdik.
Şahit olmaya devam edecektik ya da baş koyulacak bir davayla
Hazırladığımız videolarla Türkiye'de gündem olduk. Milleti uyandıracaktık.
Bu uzun yolun zahmetine baş koyacaktık ki, İlkeli siyaset. Hem önümüze hem ufka bakmalıyız. Siyaset bir ekip işidir ama ekipçilik değildir. İnsana, erdemine, bilgisine ve ahlakına göre değer vermemiz gerekiyor. Hiçbirimiz hepimizden daha güçlü değiliz. Yapacağını söyle, söylediğini mutlaka yap, yaptığını da anlat. Ruhta amatör, eylemde profesyonel olacağız. Kişileri değil, ilkeleri esas almalıyız. Siyasi görevler bir emanettir. Ama bu emaneti emanetçi gibi taşımamalıyız. Kuralların olmadığı yerde krallar olur. Bir göreve talip olma ama verilen görevden de kaçma.